Çok güzel bir geleneğimiz var biliyorsunuz. Ramazan'ı on dördüncü gecesini on beşine bağlayan gece. Bir etkinlik var bu yörede. Nedir? Sepet sallama adıyla anılıyor. Geçen sene yüz ellincisi kutlanmış. Bu sene yüz elli birincisi. Ha, gelin, gelin, gelin yanaşın bu tarafa. Olduğu kadar.
Al bakalım zombi.
Arden.
Bu etkinliğimiz bizim geleneğimiz, eskilerden dayanan, dedelerimizin, nenelerimizin bizlere, bizden önceki nesillere ve bizden sonraki nesillere bizim yaymamızı için yapılan her Ramazan'ın on beşi gecesinde çocuklarımıza, ailelerin hep birlikte toplu olarak yaşatılan bir etkinlik. Ramazan'ın on beşi yarısı olduğu zaman bayram coşkusu, atıyorum bayram havası katan bir etkinliğimizde ailelerde bulunan çocuklar küçük, ufak, orta, yaşlı, büyük demeden hep birlikte el ele verip köy evlerini gezme, köy bakkallarını gezme, e, vesaire eş dost ziyareti gibi yaptığımız bir etkinlik.
Ha, gelin, gelin, gelin yanaşın bu tarafa. Olduğu kadar, olduğu kadar. Ne var ne yok?
İyi Ramazanlar.
Aile gezilerinde evde ne olursa eskilerden elma verirlerdi, armut, atıyorum ceviz, yani aklımıza gelebilecek şeylerde oyuncaklar.
Uğur. Benim erkeğe gitti ortada.
Emir ikinciyi de
Ulan.
Baktığımız zaman eski nesile dayalı gene bu tür e, malzemelerin yayılımı oluyor ama şu an bakkal esnaf tarzına döndüğü için bakkallarımızın eskiye tabirin abur cubur daha çok gidiyor. yüz elli bir yıldır bir fiil devam eden bir etkinliğimiz var.
Vallahi hepsi dağıldılar. Bizim sınıftakiler herhalde onlar ayrı gitti. Sekizinci sınıf ayrıldı. Hocam ben de istiyorum. Ben de sepet sallamaya geldim. Gözlüğümü taksaydım.
Hadi bakalım sen de.
Teşekkür ederim.